Evet, burası benim memleketim ve e, köyümün en tepesindeyim. Buraya Merze derler. E, bayağı bir e, dağın tepesinde. Burada işte arazimiz var. E, işçi çalıştırıyoruz. Fındıklıklarımız var. Karadeniz'in bir köyü diyelim şimdilik. E, aslında şehirde yaşıyorum. Ama yazları memleketime gelmeyi seviyorum. Ee, önce, çoluk çocuğum da çok seviyor. Bu su bu arada e, çok buz gibi ve harika bir tadı var. Dağın tepesinde bir yer burası. Tepede bir yer yani. Öyle söyleyeyim. Irmaklarımız akıyor şurada. Ee, yollarımız patika yoldu önceden. Ama sağ olsun köylü ve muhtarımız buraya böyle bu dağın tepesine doğru yol yaptı. Şimdi rahatlıkla gidip gelebiliyoruz. Şurada da küçük bir köprümüz var. Yani sulak bir memleket Karadeniz, herkesin bildiği gibi. Yağmurlu oldukça. Ta bir amcamız var, yaşlı amcamız. Burayı çok sever. Ta buraya üzümler ekmiş. Yani gelip de gelen geçen de yesin, kendilerimiz kendimiz de yiyelim. Zaman zaman kayalıklar da bayağı bir kayalığın ortasında bir yer. Yokuş. E tabii çok genç olmadığımız için biraz yorucu oluyor buralar. Asıl köyümüz şu ileride, bulutların altında. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bayağı bir uzak. Önceden buraya patika yollarla gelirmiş büyüklerimiz. Neyse ki şimdi e, çok da iyi olmamasına rağmen bir yol var. Bütün balta girmemiş ormanlar derler ya, aynen öyle bir yerdeyim. Şunlar dağ çiçekleri. Bundan ben zaman zaman köye indirip saksılara ektim ama asla ve asla tutmadı. Demek ki bu da bol oksijeni seven bir çiçek. Ne çiçeği bilmiyorum ama beceremedim, yapamadım, olmadı. İşte böyle küçük bir kamyonetimiz var. Bununla çıkıp gelebiliyoruz. Normal arabayla buraya gelemeyiz. Çünkü aşağıları siz göremiyorsunuz ama uçurum. Bunlar da Eğrelti otu derler şehirlerde ama bize ereti diyorlar. Kopartırsınız çıkar. Kökünden alsanız bile sürekli bunlar çıkmak halinde. Ve bizi bu çok yoruyor. Yürüyelim bakalım. Yukarıda görümcem işçiyle tarla temizletiyor. Ben de biraz yürüyüşe çıkayım dedim. Ta yukarı çıkacağım. Patika yoldan. Bakın kuşların sesi çok güzel. Bir de şunu söyleyeyim. Köyden buraya çıktığımızda köyde yemek yersiniz, suyunuzu da içersiniz, karnınızı doyurursunuz. Ama buraya çıktığınız anda hemen bir acıkma hissi. Hepimiz hemen acıkırız. Öyle bir özelliği var. Sanıyorum bol ağaçlı ormanın içi oluşundan kaynaklanıyor. Ben şimdi dediğim gibi şu patikadan ta yukarıya çıkacağım. Tabii ki bu beni zorluyor. Ama Karadeniz'de olduğunuz için böyle yerlerde gezmek durumunda kalıyorsunuz. Evet. Nefesim biraz kesildi ama çok yokuş. Siz yokuş olduğunu buradan göremiyorsunuz tabii. Ormanın derinliklerine iniyoruz. Giriyoruz. Evet. Yolum bayağı bir uzun. Ama ben ara ara dinleneceğim. Şunlar kumar yaprağı diyoruz. O kadar güzel çiçek açar ki. Dağların çiçeği. Dağ çiçekleri yani. Bakın şurada da bizim çaylıklarımız var. Biz oranın temizliğini yapıyoruz şu anda. Evet. Hala yürüyorum. Yürüyorum. Zaman zaman ayağım böyle bir takılır gibi oluyor. Patika yol. Geldiğim yol ta aşağıda kaldı. Bu yaşta buraları tırmanabiliyorum. Şükür halimize. Evet. Çaylığıma girmek üzereyim. Şurada bir Bizimkiler e, dağ olmasına rağmen yağmurda sığınak yapmışlar. Biz buna bagen deriz. Yağmur yağınca içinde korunaklı olsun diye herkesin e, böyle bir barınağı var. Adı bagen. Evet, işçi çalışıyor. Şu gördüğünde görümcem ot topluyor. Çayın ortasında bu dediğim işte az önce bahsettiğim eğrelti otu bizim başımızın derdi. Çaylıkları bir sarar. Onları temizlemek için mücadele ederiz. Bugün de buraya geldik bu işleri yapmaya. Bakın ta karşıda köyümün manzarası, mahalleler böyle. Biraz da bagenin içini gezelim. Evet, çeşmemiz, işte bahsettiğim bagenimiz budur. Böyle yağmur yağdığında, rüzgar olduğunda böyle buraya sığınırız.